Selamun aleyküm arkadaşlar. Aslan Şampiyon TV'den selamlar, sevgiler gönderiyorum hepinize. Bugün son <laughs> derece doluyum, gerginim, öfkeliyim ama umutluyum. Umutlu değil arkadaşlar, eminim. Bazı şeylerden artık eminim. Ne tür dolapların döndüğünü sizlere bir bir anlatacağım. Bugün arkadaşlar arka arkaya tam 3 sohbet çekeceğim. 3 sohbet çekeceğim. Birinci sohbetimizin birinci ayağında Galatasaray'ın Manchester United'la oynadığı işte 90 dakikayı, çünkü ilk yarıdan 3 dakika, ilk yarıdan pardon 2 dakika, ikinci yarıdan da 3 dakika uzatma koydular. Onunla birlikte 5 dakika daha ilave edersek arkadaşlar demek ki toplamda <laughs> 95 dakikayı anlatacağız. Başka da anlatacak fazla bir şeyimiz yok. Ama ne tür rezilliklerin olduğunu da sizlere göstereceğiz. Bir bir göstereceğiz. Peki bu işin ikinci ayağında ne var? Neden Galatasaray'a karşı özellikle son iki maçta hunharca, gaddarca, şerefsizce, alçakça oyunlar oynanıyor ve Galatasaray doğranıyor? Önce Almanya'da bildiğiniz gibi adı Nobre denen bir puşt çıktı. Portekizli bir puşt Galatasaray'ı doğradı, yerle bir etti ve Bayern Münih'i Galatasaray'ın elinden resmen aldı. Sonra İstanbul'daki maçta, Manchester maçında da bu defa bir başka puşt İspanya'dan geldi. O da ondan daha beter çıktı. Al birini vur diğerine. Böylece bu iki puştun ve de bunları oraya gönderenlerin kimlerin koruduğunu, nasıl koruduğunu anlatacağım. Bunların peki gerçek amaçlarının ne olduğunu size söyleyeceğim. Türkiye'nin izlediği politikadan dolayı, daha doğrusu Türkiye'nin Filistin'e verdiği destekten dolayı inanın Galatasaray'dan intikam alıyorlar. Bunu anlatacağım size. Ayrıntılı bir şekilde bunu da anlatacağım. Ve de sonuncusu arkadaşlar UEFA'da dönen dolapları anlatacağım. UEFA'nın Türkiye'den giden bir temsilcisi var. UEFA'da Türkiye'yi temsil ediyor. Eskiden bu görevi Şenes Erzik yapıyordu. Sonra adının Servet Yardımcı olduğunu bildiğimiz bir tipe bu görev verildi. Ama bu tipin nasıl gaddar, nasıl bir Galatasaray düşmanı olduğunu ve Galatasaray'ın aleyhine nasıl oralarda çalıştığını bir bir anlatacağım. Peki o desteği kimden alıyor? O desteği de malum. Türkiye'de kimler fırıldaklık yapıyorsa, fırıldak gibi dönüyorlarsa desteği de onlardan alıyorlar. Galatasaray'ın ileri gitmesini istemiyorlar arkadaşlar. Öncelikle bir numaralı sohbetimizden girelim. Bir numaralı sohbetimiz arkadaşlar saha içi. Saha içini anlatacağız. Galatasaray Manchester United karşısında Avrupa'da olduğu gibi, Bayern Münih maçlarında olduğu gibi, Kopenhag maçında da olduğu gibi arkadaşlar başarılı bir futbol oynadı. Oynadığı futbolun karşılığını maalesef alamadı. Şimdi Türkiye'de oynanan ilk maçta, daha doğrusu arkadaşlar Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde oynadığı ilk 3 maçta Kopenhag, peşinden Manchester United maçı ve ardından da Bayern Münih'le İstanbul'da oynanan ilk maç. Bu 3 maçta hakemler hadiseye pek dahil olmadılar. Yapılan hatalar da işte hakem hatasıdır dedik, geçtik. Ama ondan sonraki yapılan hatalar gerçekten hakemleri ön plana çıkardı. Özellikle Almanya'daki Bayern Münih maçında Portekizli hakemin yaptığı şerefsizliği biliyorsunuz. Ve gelelim biz en son maçın saha içinde olacağımız için Galatasaray Manchester United, yani ekranda gördüğünüz 3-3'lük maçtan size bahsedeceğim. Gazete başlıklarının sizlerle paylaşacağım. Bazı görüş ve düşünceleri yine sizlere iletmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi burada skora baktığımız zaman Galatasaray gördüğünüz gibi 11 ve 18. dakikalarda yediği 2 golle 2-0 mağlup duruma düştü. Sonra arkadaşlar Galatasaray 62. dakikada bir gol buldu ve ardından da pardon 62 değil tabii, ilk golü 29'da bulduk. Sonra 62. dakikada gelen bir golümüz var. Son golümüz de 71. dakikada geldi arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyelim. 2-0 mağlup duruma düşüyoruz. 2-0'dan maçı 2-1'e getiriyoruz Ziyech'in frikik golüyle 29. dakikada. Ardından biz bir gol daha yiyoruz. O da 55. dakikada arkadaşlar. 55. dakikada maç 3-1'e geliyor. Yani 2-0'dan sonra 3-1. İki farklı yenik duruma düşüyoruz. İşte ondan sonrası önemli. Ve 62. dakikada bir gol daha buluyoruz. Maç 3-2 oluyor. Ve 71. dakikada da bildiğiniz üzere <clears throat> Kerem'in harika, süper, müthiş golüyle skor 3-3'e geliyor. Ama ondan öncesi var, sonrası var, yaşanan rezillikler var. Onlar tabii ayrı mesele. Icardi'nin attığı harika bir gol var. Sayılmadı. Neden? Offside dediler. Offside mıydı? Değildi. Değildi arkadaşlar. Çünkü çizgi rakip oyuncunun dizinden alınacak yerde omuzundan alınarak çizildi. Hal böyle olunca da geçtik. Onlara göre offside. Buldular, uydurdular. Ama asıl mesele offside'dan da önce o golü tamam offside vermediler diyelim. Asıl büyük skandal, iki tane büyük skandal var arkadaşlar. Bir skandalın birincisi kaptanlarına gösterilmeyen kırmızı kart.
Sarı kartlı olan bir oyuncu kendini geçmiş olan rakibini arkadan indiriyorsa, çekiyorsa bu ikinci sarı karttır. Aynısı hatırlayın Almanya'daki maçta da oldu. Almanya'daki maçta da oldu. En önemli oyuncuları, Bayern Münih'in en önemli oyuncusu yine aynı faulün bir benzerini yaptı. O da kırmızı kart görmedi ki sarı kartlıydı. O da görmedi. Manchester'ın kaptanı da görmedi. Bir defa koruma ve kollama buradan başladı. Devam edelim. Sonra verilmeyen, dünyanın her yerinde penaltı olarak değerlendirilecek bir pozisyon var arkadaşlar. Şimdi onu görelim. Pozisyon bu. <clears throat> Bu pozisyonun öncesi var. Öncesi şu. Önce rakip oyuncunun eli şöyleyken, yani tamam eli karnına değiyor ama buradan top sekiyor. Zaten biz buna penaltı demiyoruz. Top buradan gidiyor. Ekranda gördüğünüz oyuncunun koluna geliyor. Yani şuraya geliyor arkadaşlar. Ve kol açık. Bu kolu siz normal olarak bu şerefsiz böyle mi dolaşıyor? Kusura bakmayın böyle bir ifade kullandığım için. Böyle mi dolaşıyor? Hayır. Buna penaltı vermeyeceksin de neye penaltı vereceksin? Vermediler. Buna da penaltı vermediler. Peki sadece iş bununla bitti mi? Hayır, bitmedi. Bakın bir kırmızı kart çıkmıyor. Bir önceki maçın aynısı. Bayern Münih maçına gidin. Bayern Münih maçında Galatasaray'ın yediği, attığı gol var. Yine çizgi dahi çizilmedi. Offside diye vermediler. Bakın pozisyonlar birbirine ne kadar benzer. Bahsedeceğim. Şikeci Almanya biliyorsunuz şikesiyle ünlüdür. Yıllar önce bir Dünya Kupası'nda Avusturya ile Almanya'nın yanılmıyorsam Fas'ı galiba ya da Cezayir'i harcama uğruna 90 dakikayı al gülüm ver gülüm berabere bitirdiler UEFA'nın, FIFA'nın gözleri önünde. Dolayısıyla şike bunların işidir. Şikeyi çok iyi bilirler, uzmandırlar. Peki Bayern Münih'e Kopenhag'la berabere böyle danışıklı dövüşüklü berabere kalmak yakışır mı? <clears throat> Onu da Galatasaray'ı doğramak istedikleri o Filistin davasında anlatacağım zaten. Ama Bayern Münih maçında da aynı şekilde ya sen ne olursa olsun rekora gidiyorsun değil mi? Galatasaray maçında verdiğin mücadeleyi, oynattığın oyuncuları neden Kopenhag maçında kendi sahanda kullanmıyorsun? Neden? Hadi ona rağmen Bayern Münih'in iki tane net penaltılık pozisyonu var. O kadın hakem yanılmıyorsam Fransızdı değil mi o kadın hakem? Bildiğim kadarıyla bir kadın hakeme vermişler. O kadın hakem Vermedi arkadaşlar. Penaltıyı vermedi. İki tane penaltı, hele biri, ikincisi artık hiç tartışılmayacak net bir şekilde itiliyor. Ona da penaltı vermediler. Bayern Münih'li futbolcuların da çok da umrunda değildi. Şimdi saha içi durum böyle. Böyle bunu gördükten sonra ben tabii son cümlemi söyleyeceğim. Abi Galatasaray gider yener ve de gruptan çıkar. O problem değil. Galatasaray'ın kalitesi, kapasitesi, yıldız oyuncuları o Kopenhag'ı orada çimlere gömer. O problem değil ama artık görüntü şu. Onlar oraya öyle bir alçak tetikçi gönderirler ki bundan önce iki maçta yaptıkları gibi gönderirler. Galatasaray'ı bir güzel doğrarlar. Kopenhag'a tur atlatırlar. Bayern Münih'in zaten Manchester United'a yatacağını biliyoruz. Yakışmadı. Sen büyük kulüpsen bunu yapmayacaksın. En güçlü kadronla çıkmayacaksan da çıkacaksın. Diyeceksin ki ben dedikodulara fırsat vermeme adına kardeşim en güçlü kadromla çıkar oynarım diyeceksin. Hayır, Bayern Münih onu yapmadı. Yazıklar olsun. Tuchel'e de yazıklar olsun. O benim çok sevdiğim ve de sürekli desteklediğim Bayern Münih'e de yazıklar olsun. Onlar artık benden çarpıyı yemişlerdir. Bundan sonra Bayern Münih'i zerre kadar seversem namerdim yani. Bitti. Bayern Münih diye bir şey yok benim için. Şimdi dönüyoruz tekrar saha içerisine. Bu penaltı verilmiyor. Peki bütün tercih hakları kimden yana kullanılıyor? Manchester United'dan yana kullanılıyor. Ya şaşıyorum ya. Arkadaşlar Boey'e bir sarı kart çıktı. Olmaz böyle bir şey. Yani bu sarı kartın amacı şu. Aynısını bir daha gösterip seni oyundan atarım muhabbeti ve Boey'i oyundan düşürmek. Ne diyor yorum yapan arkadaşlar? Ya Boey bugün yeteri kadar iyi değildi. Estekti köstekti diyoruz değil mi? Böyle yorumlar yapıyoruz. Adam nasıl iyi olsun? Saatli bombayı şerefsiz hakem koymuş kucağına. Adam doğru dürüst müdahale edemiyor, giremiyor, hiçbir şey yapamıyor. Bakın rakip oyuncuya çıkmayan kırmızı kart, verilmeyen penaltı. Daha ne olsun? Ve seni doğrayan, sahada doğrayan, her çaldığı düdükle niyetini belli eden bir puşt var. Geçemezsiniz ki. Kolay mı? Vardı onların kafasında. Al birini, vur diğerine. Evet, şimdi bu penaltı da verilmiyor arkadaşlar. Sonra dönelim şimdi. Başlıklara falan gideceğiz. Bu arada tabii tam maçı 51.741 seyirci izliyor arkadaşlar. Coşku, güzellik, heyecan. Yani futbol maçlarına güzelliği katan o tribünlerdir değil mi? Bayern Münih ilk maç İstanbul'da oynanan maçtan sonra Bayern Münihli futbolcular günlerce hayranlıklarını anlatmadılar mı? Güzellikleri anlatmadılar mı?
Nasıl bir atmosferde maç oynadıklarını Mursiel falan neler dediler. Biz dediler böyle yerlerde Koeman mıydı? Koeman'dı galiba. Bunlar neler söylediler. Ama gelin görün ki arkadaşlar bu güzellikler bunlar UEFA'nın gözünde hiçbir şey ifade etmiyor. UEFA tamamen siyasetin kucağına itilmiş vaziyette. Konu yeri o sohbet geldiğinde anlatacağım size. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Gazete başlıklarına bakalım. Gazete başlıkları da gerçekten tabii üzülüyor insan. Arkadaşlar Galatasaray'ın nasıl doğrandığını sizlere anlattım. Yani böyle bir puşt hakem olursa, böyle bir ahlaksız hakem olursa, bundan önceki Almanya'daki maçta Portekizli hakem, bu iki hakem tabii ki karşımıza çıkarsa elbette bu maçları istediğimiz gibi oynayıp kazanma şansımız olmuyor. Gazete başlıklarına bakıyoruz. 3-3. Ziyech'ten müthiş şov denmiş ve de arkadaşlar ki Ziyech hakikaten ne diyorlardı Ziyech için? İşte uçaktan sakat futbolcu indirdi, bundan ne olur falan diye ve birileri şöyle diyorlardı. İşte Fenerbahçe uçaktan indirdiği futbolcuları sahaya sürüyor. Galatasaray ne kadar işte müzmin sakat varsa, kronik sakat varsa alıp getiriyor diye çamur atıyorlardı değil mi? Nerede şimdi? Fenerbahçe'nin uçaktan indirip sahaya sürdüğü oyuncular nerede? Var mı bir tanesi? Ya kırklık Ceke midir, Ceko mudur, ne karın ağrısıysa ya da işte bilmem ne selamları çakan Tadişler, Madişler ama her gün övme, yağlama, yıkama onlara gidiyor. Bunu medyanın bazı ileri gelen adına yazar, yorumcu dediğimiz dallaraklar yapıyorlar. Kusura bakmasınlar. Bunları kullanmak zorundayım bu ifadeleri. Başta söyledim. Son derece öfkeliyim, gerginim ve de hiçbir lafımı esirgemeyeceğim abi. Hiçbir lafımı esirgemeyeceğim. Bunlar çünkü bu dilden anlıyorlar. Utanmazın teki, şerefsizin teki, damarlarında Türk kanı var mı yok mu bilmiyorum. Çıkmış diyor ki Manchester United'ın kalecisine yazık olsun diyor. O ikinci frikik golünü nasıl yedi diyor ya. Beni diyor hayal kırıklığına uğrattı. O gol yenir mi diyor. Bak bak kansıza bak. Şerefsiz. Ama böyle işte bilmem neleri oraya getirip siz yorumcu bilmem ne yaparsanız onlar da böyle saçma sapan yorumlar yaparlar. Evet, Ziyech'ten müthiş şov. Kerem'den jeneriklik gol ve geri dönüşlerin efendisi. Tabii ki Galatasaray bitti demeden bu iş bitmeyecek. Galatasaray, söylüyorum size arkadaşlar, gider, yener ve gruptan çıkmış olarak geri döner. Ama puşluk yapmayacaklar mı? Yapacaklar. Az önce de söyledim. Bundan sonraki sohbetimde Türkiye'ye karşı neden bu oyunlar oynanıyor? Alçakça oyunlar oynanıyor. Nedeni belli. Türkiye Filistin'e destek verdiği için arkadaşlar intikamını UEFA, FIFA denen o siyasi kuruluşlar Galatasaray'dan çıkarıyorlar.
İskoçya'da bir kulüp Filistin'e destek verdi, ceza verdiler. Taraftarları yürüyüş yapmış. Galatasaray tribünlerinde pankartlar açılıyor ya. Açıldığı için o Gazze'deki vahşeti kınayan bir takım protestolar yapılmayacak mı? Çoluk çocuk öldürecekler, şerefsizler, namussuzlar. Bunlara karşı çıkanlara siz ceza vereceksiniz. Galatasaray'ın herkesin gözünden kaçtı. Başka bir gerçek daha var. İsrail takımıyla Galatasaray'ın maçı vardı. İsrail'de oynanması gereken maç nerede oynandı? Bosna'da oynandı. Bak, başka bir ülkede, İspanya'dan bir yerde oynandı. Peki İstanbul'da oynanması gereken, bu akşam oynanması gereken maç nerede oynanıyor? Bosna'ya aldılar maçı. Galatasaray İsrail takımıyla basketbolda İstanbul'da oynayacağı maçı nerede oynuyor arkadaşlar? Bosna'da oynuyor. Niye? İşte siyaseti sokmuşlar için içine. Burada protesto olacağını biliyor İsrail takımına. İşte ben UEFA'ya, o alçak UEFA'ya güvenmiyorum. FIFA'ya da güvenmiyorum. Bunlar çünkü yıllar önce, tekrar ediyorum bu sohbette, diğer sohbette de söyleyeceğim. Yıllar önce Dünya Kupası'nda Almanya ile Avusturya şike yaptılar. Maçı berabere bitirdiler. Fas ya da Cezayir çıkmasın diye. Kimse bir şey dedi mi? Demedi. Almanlar şikeyi çok iyi bilirler. Utanmadan o Bayern Münih, sevgim mevgim sıfır. Sıfır. Bayern Münih ne yaptı dün? Yarı oyuncusunu çıkarmadı. Koydukları hakem iki penaltıyı vermedi buna rağmen. Ne olacak? Ondan sonra işte biz bu başlıklarla oynuyoruz. Geri dönüşlerin efendisi denmiş. Devam edelim. Büyücü iş başında. Kerem'in attığı golden bahsediliyor. Devam. Devam ediyoruz. İspanyol mafyası diye başlık atılmış. Evet, İspanyol mafyası. Devam edelim. Aslan'dan muhteşem şov. Muhteşem şov yaptı mı? Koreografi 10 numara mıydı? Cehenneme hoş geldiniz dedi mi? Dedi. Burası Ali Sami Yen dendi mi? Dendi. Ama bir arkadaşımız espri yapmış. Ya bunlar şeytan. Bunlar puştun önde gideni. Şeytan cehennemde zaten yeri durağı orası. Onların yeri cehennem. Ya diyecek hiçbir şey yok. Devam ediyoruz. Övgüyü hak ediyoruz diyor Okan Buruk. Ve İspanyol mafyası başlığı burada da karşımıza çıktı. Aslan bitti demeden bitmez. Aynı fikirdeyim. Galatasaray bitti demeden bitmeyecek ama Galatasaray'ı da arkadaşlar bu ihtimali de göz önüne alalım. Sonuncu da yapabilirler. Bakın Bayern Münih denen o şerefsizler gidecekler İngiltere'de Manchester United'da yatacaklar. Bak yatacaklar. Bayern Münih orada üçlük olacak. Ha bizi de Kopenhag maçında doğrarlarsa biz grupta sonuncu oluruz. Ondan sonra da kim nereye gidiyorsa gitsin. O zaman kınaları yakarlar.
Burada da zaten Welcome to Hell diye bir başlık var. Bunu da gördüğünüz, bunun koreografisi de yapıldı. Çok da güzel görüntüler vardı. Az önce de söyledim, 51.741 seyirci. Abi UEFA ne istiyor daha ya? Şovsa şov, seyirci ise seyirci, koreografi ise koreografi. Daha ne istiyorsunuz? Lan kansızlar. Ama yapmayın. Siyaseti sokmayın bu sporun içerisine. Sokmuşlar. Ziyech maçın adamı olmuştu. Gördüğünüz üzere böylesine ödülünü aldı arkadaşlar. Devam edelim başlıklara. Aslan elinden kaçırdı. Aslan elinden kaçırmadı. Aslanın elinden hakem denen puşt aldı Manchester United'ı. Şeytanın aklını aldı diyor Galatasaray. Evet. Çok büyüksün Hakim Bey diye Ziyech'e övgü var burada. Kararı hakim verdi diyor. Yani tabii 3-3'lük sonuç, attığı 2 tane gol. Tarih yine Kopenhag'da yazılacak. Evet, Galatasaray 2000 yılında o Kopenhag'da UEFA Kupası'nı kaldırmıştı. Bu defa gruptan çıkacak. Eze eze berabere. Evet, eze eze berabere kaldık arkadaşlar. Hakemi de yeneceksin ama bir yere kadar yeniyorsun. Ya o penaltı nasıl verilmez? İşte gördünüz, biraz önce ilk başlangıçta gösterdim. İsterseniz hadi gelin pozisyonu bir kere daha görün. Bu pozisyona penaltı vermeyecek bir kansız olabilir mi? Buna penaltı vermiyorsan neye penaltı vereceksin? Arkadaşlar şimdi şöyle söyleyelim ve toparlayalım bu sohbeti. Galatasaray gayet güzel oynadı. Karşında Manchester United gibi bir takım var. Sonuç itibariyle bir oyuncusunun değeri, o hani kırmızı kart görmesi gereken kaptanları vardı ya, Fernandes denen oyuncunun değeri sadece 200 milyon euro. Galatasaray takımının toplamı o kadar. Ama Galatasaray'da kaliteli oyuncular var. Üst düzey yıldız oyuncular var. Var. Bunlar Kopenhag'da zaten eğer oraya aklı başında doğru dürüst bir hakem gelmezse, bakın Bayern Münih ile Türkiye'de oynanan ilk maçı yöneten İtalyan hakeme tek kelime diyor muyuz? Etmiyoruz. Son derece düzgün maç yönetti. Ama zaten ne olduysa ilk 3 maçtan sonra film ondan sonra koptu. Ondan sonra Galatasaray'ın Filistin'e destek verdiğini gördüler ve Galatasaray'ı doğrama kararı verdiler. Bu kadar basit. Galatasaray aslanlar gibi oynadı, mücadelesini verdi. Zaten Avrupa'da oynadığı maçları biliyoruz. Üst düzey maçlar oynuyor. İyi mücadele ediliyor. Şu olsaydı böyle olurdu, böyle gitseydi şöyle olurdu. Olabilirdi ama genelde bu kadar hata olacak tabii. Teknik direktörün, onun, bunun, futbolcuların. Bir de tabii aşırı yağmurun, sahanın ağır olması da bir bakıma onların da işine yaradı. Bu arada arkadaşlar görüntüleri var ama göstermeye değmez.
O Manchester United'lı işte YouTube'da bizler gibi yayın yapan siteleri var, onları bunları var. Nasıl seviniyorlar? Galatasaray'a gol attıkları zaman nasıl çılgınca, yani Galatasaray'a gol atmak onları bu kadar mutlu ediyor. Ben size hep söylüyorum. Galatasaray Avrupa'nın yükselen değeridir arkadaşlar. Galatasaray Avrupa futbolunun göz bebeğidir. Evet, Galatasaray'ı doğrayabilirler. Galatasaray'ı tokatlayabilirler. Hakem kıyımına uğrayabilir. Ama Galatasaray bu liglerde oynaya oynaya onların hakkından gelmesini becerecek. Şimdi bu sohbete burada noktayı koyuyorum. Bundan sonraki sohbetimin konusu az önce de söyledim. Türkiye'nin Filistin'e verdiği destekten dolayı Galatasaray'ın nasıl doğrandığı. Bir sohbet konum daha olacak ilerleyen saatlerde arkadaşlar. O da Servet Yardımcı denen adamın Türkiye'yi güya Avrupa'da temsil ediyor değil mi? UEFA'da. O kişinin ve de Ali Koç'la beraber bunların ikisinin UEFA'da nasıl Galatasaray aleyhine çalıştıklarını da anlatıyor olacağız. Ama enseyi hiç karartmayın. Biz yine normal düşüneceğiz. Onların üstünden geçip Kopenhag'ın çimlerinde göreceksiniz. Onlarla Galatasaray dans edecek. Oradan alacağı bir galibiyetle gruptan çıkacaktır. Ne yaparlarsa yapsınlar güçleri daha fazlasına yetmeyecek diye düşünüyorum. Hepinize en içten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Diğer sohbetleri lütfen takip edin değerli kardeşlerim. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşımı da lütfen unutmayınız. Hoşça kalınız.